İstanbul'daki Strongman etkinliğine gidiyoruz şu anda. Tren çekeceğiz, taş kaldıracağız.
Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır, derdimi bilmez. Dumanım savurur, halimi görmez. Kan dolar yüreğim, gözyaşım dinmez.
Gel kanka, ne yapıyorsun?
on dört yeter mi sana ya? Kahvaltı için.
Zaten bir beş litre içtim kahvaltıda.
Anladım.
Yarış alanında da bir on beş litre içersem iyi ya.
Artık senin için şu yağmur suyunu falan bir şekilde dönüştürmek lazım.
Baya komik.
İçme suyu kalmadı memlekette.
Şu anda bir gece daha kalacağız İstanbul'da. Otelimize geldik. Bir duş var arkadaşlar. Çok büyük. Ben yani burada ferah ferah yıkanacağım şimdi.
Ayı olayı.
Bayağı büyük lan.
iki yüz altmış kilo ortalama bir motosiklet ağırlığı. altı yüz C C'lik motordan daha ağır.
Bura nere oğlum amına?
iki yüz kırk kiloda.
Bravo! İnme oradan, inme işte ya. Adam basacak ya.
Bazen antrenman videoları koyuyorum. Ağır kilolar. Mesela barbell curl koymuşum. elli dört kilo. sekiz tekrar. Nizami. Bizim bir arkadaş var Hasan, hem de bir senedir yapıyor. elli kilo kaldırıyor. Ben dedi bir senedir yapıyorum. Ben dedi kırk beş kilo barbell curl yapıyorum. Yaparsın dedim, geriden bir videonu at bakayım. Videoyu attı.
Saçma sapan hareketler gösteriyorlar. Böyle sikim sikim hareketler, anlıyor musun? Hani benim e, kaba konuşuyorum, kusura bakmayın. Lan oğlum bunu sen kırk sene yapsan bu hareketler adam olmaz. Mesela benim salonumda bir lavuk vardı. Anlatıyorlar, anlatıyor lavuğa. Ya işte Kadir abi, hocam işte falan yerde şöyle yapılıyor. E yap oğlum ananın ama o zaman ne yapayım sana yani?
I've been to Muğla. I go to Muğla very much.
Muğla.